Dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde ise eşittir. Şuraya yazdım hatta hemen şu eşittir. Eşit değildir. Küçüktür, büyüktür. Küçük eşittir, büyük eşittir, and, or ve not'ı göreceğiz. Sonra dersimizde sorgular ve döngüleri göreceğiz. Bunları da sorgular ve döngülerde kullanacağım için öğretiyoruz. Hemen başlayalım. Şimdi eş, bir bool değişken oluştur. A eşittir. Şimdi eşit eşit, şu gördüğünüz eşit eşit fonksiyon ne işe yarar? beş eşit eşit altı diyeceğim mesela. Tamam. Sonra print A'yı yazdım. altı A. beş eşit eşit altı false gönderiyor. Peki ben bunu da beş dersem gördüğünüz bana, bana true gönderir. Yani. Bu eşittir bu işe yarıyor. İki, peki niye iki eşittir koyuyoruz? Çünkü fark ettiyseniz bunda bir eşittir atarken kullanıyoruz. A'ya bir de, de değer atarken kullanmışız. Peki ünlem eşittir ne oluyor onu da yazalım hemen şöyle. Bu sefer de görüyoruz ki false gönder. Peki ben buraya dokuz yazarsam true gönder. Ya bu da eşit değilse burada küçüktür var. Küçüktür nerede burada? Küçüktür işareti koyuyoruz. beş dokuzdan küçük mü? True, evet. Doğru. Bu true. Bir de bu var. Bu da false oluyor. Çünkü beş dokuzdan büyük değil. Peki bir işaretimiz daha bulalım. Birkaç küçük eşittir. Şimdi şöyle göstereyim. Ben burada beş dersem beş beşten küçük olmadığı için false gönderecek ama küçük eşittir koyarsam bana true gönderecek. Küçük eşittir demek şu demek. Hem küçük, küçük veya eşitse. Küçük mü? Değil. Eşit mi? Evet. Bunu yine aynı şekilde büyük eşittir de bulunmaktadır. Şöyle. O true döndürdü. yedi girdiğim zaman da true döndürecek. Niye dönüyor? B, beş, beş yediden büyük değil. beş dörtten büyük mü? Büyük. Bir şey büyükse direkt true'yu döndür. Diyelim ki büyük değil. Mesela beş diyelim. Büyük mü? Hayır. Eşit. Eşit mi? Evet. O yüzden true. Sonra hemen sekiz geri desek mesela false gelir. Niye? beş sekizden büyük mü? Hayır. beş sekize eşit mi? Hayır.
Evet. Bizim şimdi and şeylerimizi bulmak. And, or, not bulmaktadır. İlk olarak and'e göre beş eşittir sekiz and dört eşittir. And or not'ın farkı nedir? And'de and bütün şartlar doğru olacak. Olacak demek. dört eşittir dört. Bir tanesi true, bir tanesi de false olsun. Gördüğü false gönderir. Çünkü bir tanesi bile bir tanesi false, bir tanesi true. Bir and'in doğru olması için hepsinin true olması gerekiyor. Peki bir tanesi peki ben buraya or yazarsam ne olur? Or bir şart doğru olacak. beş beş eşittir sekiz veya dört eşittir dört doğru ise true. beş eşittir sekiz mi? Hayır. Şimdi and mantığına şöyle bir bakalım isterseniz. İkisinin mantığı da şimdi şöyle bakın. beş eşittir sekiz mi? Hayır. Direkt false yazı geçti. Or mantığına bakıyoruz. beş eşittir sekiz mi? Hayır. Öbürüne de bakıyoruz. dört eşittir dört mü? Evet. O zaman bir tane evet aldı mı bize true döndürebilir. Ama bir tane almalı mutlaka. Yani şöyle yazalım. False, true, false or true, true. False and true, false. Not'ı birazdan göstereyim. Peki iki tane de kullanıyoruz. Or, false diyelim şuraya da. Bir de and bakalım ne döndürecek. True. False gönderdi. Niye? Nedenine bakalım. Şimdi. Şöyle bakalım. İlk buraya inceleyelim.
False and true. False. Bu false döndürür. True or false true döndürür. Bir tane false, bir tane true'umuz, üç, iki tane false'umuz, bir tane de true'umuz var. Ben şunu true yapınca muhtemelen true döndürecek bence. Aynen öyle. Şimdi böyle bir şeyle şöyle oluyor. Ben buraya tekrar false yapıyorum şimdi. Buraya false sayısıyla true sayısını yazalım. Şimdi false and true, false. True or false, true. False and true, false. Hangisi en fazla? False. False. Evet. Peki ben buraya true yazdığım zaman ne oluyor? False and true, false. True or true, true. Bunu da true yapıyor. Böylece daha fazla olur. Peki eşit olursa ne olur? Hemen deneyeyim. Eşit olunca çünkü fark ve az önce yanlış söylemiş olabilirim. Ya farklı bir mantığı var olabilir. Bak, şimdi göreceğiz onu. Bir tane de true yazalım. True or false. Bir tane de true geldi. Buraya. False döndü. Bir bakalım. False and true, false. True or false, true or false, true. False and true, false. True or false, true. Şimdi doğru. T F T F T T F T F T. Şimdi şöyle bakarsak eşit olma durumunda false mu döndürüyor acaba? İkiye bölsem ben bunu şöyle. Hey, kafam karıştı. Siz böyle şeyleri elinizden geldiğince kullanmamaya çalışın işte. Ben şu an nasıl olduğunu anlamadım mantığını. Anlayan varsa yorumlara yazsın. Çok mantığı vardı ama eşit olunca false diyor. Nedeni şu an ben de anlamadım. Anlayan varsa yorumlara yazsın.
Yani ben çünkü anlamadım. Tamam. And'le or'un da or'un da ne olduğunu anlamış olduk. Böyle şeyleri dediğim gibi kullanmamaya çalışın. İlla gerekiyorsa ne yapın ben de bilmiyorum. Bir şekilde çözeceğinizi düşünüyorum ama böyle bir şeyin gerekeceğini size pek düşünmüyorum. İnşallah ihtiyacınız olmaz. Evet, not'a gelelim. Not. Not true demek tam tersi demek. Not true dedim ben. False. Not false geri döner yazdığımda da true gönderiyor. Yani tam tersi. Ya not da böyleydi. Bu kadar basit yani. Yani öbür dersimizde bunları kullanacağımız sorgular ve döngü yerleri göreceğiz. Yani if, elif, else, for, while. Bunu bir for'da kullanmayacağız. Ama for'da girdiği için, için öğreteceğiz. Bu dersten bu kadar. Görüşürüz.